İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Normal dört tane değişik renklerde ip kullanıyoruz ve şöyle de her zamanki gibi iki numara tığım var. Videom başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak sarı rengimle başlıyorum. Şöyle sarı rengimle üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batarak bir fıstık yapıyorum. İpimizin kalınlığına göre fıstık kalınlığını ayarlayalım. Fıstık dolgumuzu ayarlayalım. Şöyle kapattım fıstığımı. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar tepelere batarak üç tane yaptık. Bu şekilde toplamda on dokuz tane fıstığımız olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle saydığımız zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, bir daha sayayım, yanlış oldu galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir tane fazla yapmışım. on dokuz tane fıstığımızı yaptık. on dokuz tanesi kapalı olarak yaptık. Şimdi şöyle bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. bir, iki, üçüncü fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Kapattım ikisini birden. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. İkili olarak fıstıklarımızı kapatacağız. Sıra sonumuza kadar. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Arada bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir.
İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar ikili fıstıklarımızı toplayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar ikili kutularımı yaptım. İkili fıstıklarımı toplayarak kutularımı yaptım. Şimdi son kutumuzda birlikte yapalım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. İlk yaptığım, bakın şuradaki fıstık dibine giriyorum. Köşe kısmına batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tepeye isterseniz şöyle çevirelim. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye tekrar bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Bu şekilde arkadaşlar, bakın üç tane yaptık. Bu şekilde toplamda on sekiz tane fıstığımız olana kadar yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle saydığımız zaman da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane fıstığımızı yaptık. on sekiz tane fıstığımızı kapalı olarak yaptık. Şimdi bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapatmıyorum. bir, iki, üçüncü fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, karşıya. Bu şekilde arkadaşlar yine ikili ikili toplayarak orta kısma kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın bu kısımda fıstıklarımı doldurdum. Şimdi orta kısımdayız. Buraya bir fıstık yapıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yapıyorum.
Kapatmıyorum. Orta kısmı atlıyorum. Bakın tam ortayı atlıyorum. Diğer fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. Şöyle üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde V şeklini oluşturduk. Burada ipimizi kopartıyoruz. Şimdi iki sıra sarı yapacağım ben. Şöyle bir zincir çekiyorum. Köşe kısmına ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya girdim bir. İkisini birden kapattım. Orta kısma gelene kadar yine ikili olarak fıstıklarımızı toplayacağız. Bakın tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Karşıya girdim bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bu şekilde bir zincir çektim. Bu şekilde şu orta kısma gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, normal ikili toplayarak fıstıklarımı tamamladım. Tam orta kısma geldim. Bakın buradaki köşe kısmının olduğu kısımdayım. Bir öncesinde yapmamız gereken fıstığımız var. Şimdi burayı üçlü olarak toplayacak. Toplayacağız. Her orta kısma gelince üçlü olarak topluyoruz. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum. Buraya bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya bir fıstık. Kapatmıyorum. Ortayı atlıyorum. Bakın tam orta, köşenin olduğu kısım, tam ortayı atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Üçlü olarak fıstıklarımı topluyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Bu şekilde tekrar Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Orta kısma geldiğimiz zaman orta kısmı hep üçlü olarak toplayacağız. Diğer kısımlar aynı şekilde ikili olarak toplamaya devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar ben iki sırada bir beyaz renk kullanacağım. Bu şekilde iki sıra yapalım. Köşeye kadar gidelim. Sırada kullanmak istediğiniz rengi kullanalım. Tekrar orta kısma gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle beyaz ipimi bağladım. Yine kutu tekniğiyle ilerledim. Şimdi orta kısma geldik. Şöyle orta kısımdayız. Şöyle göstereyim. Bakın tam köşe kısmı. Şurada köşenin şurada köşenin olduğu kısımdayız. Bakın tam orta kısım burası. Şimdi ortadan önce bakın buraları dolduracağız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya girdim, bir fıstık. İkisini birden kapattım. Şöyle bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Kapatmıyorum. Ortayı atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Bu şekilde bakın orta kısımlara geldiğimiz zaman hep üçlü olarak toplayacağız. Eksiltme de oluşacak. Bu şekilde iki sıra sarı, bir sıra beyaz. Daha sonra iki sıra bu rengimi kullanacağım. Arayı yine beyaz kullanacağım. İki sıra pembe ipimi, sonra da beyaz rengimle devam edeceğim. Orta kısımlara gelince bu şekilde devam edelim. Diğer kısımlar kutu tekniğiyle ilerleyelim. Yaptıktan sonra size sıra sayısını da vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman iki sıra sarı, bir sıra beyaz, iki sıra mavi, bir sıra beyaz, iki sıra pembe ve geri kalan kısmı da beyaz olarak yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra olana kadar yaptım. Şimdi son sıramdayım. Burada tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Ortaya atlıyorum. Diğer karşıya girdim. Buraya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi köşe kısmını yapıyorum. Ben beyaz renkle devam edeceğim. Sizler de istediğiniz renkle devam edebilirsiniz. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir tekrar.
Tepeye bir, karşıya bir. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya girdim bir. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Bu şekilde beyaz ipimizle şu etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şu kısmını yaptım. Şimdi köşe kısmını göstereceğim. Bu köşe kısmını diğer köşelerde de yapacağız aynısını. Şöyle tepeye bir fıstık, köşe kısmına geldim bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık kapattım. Bir tane tekli fıstık yaptım. Tekrar tepeye bir fıstık. Sayalım. bir, iki, üçüncü fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Bakın köşe kısmı bu şekilde olacak. Diğer köşe kısımları da tepeye bir, karşıya bir. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şu etrafını tamamladım. Şimdi tam köşe kısmını birleştirme. İlk yaptığım fıstıkla şimdiki fıstık yerini birleştireceğim. Bunun için tepeye bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Yine aynı köşeye battığım köşeye bir fıstık daha. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Şurası biraz ilmeğim çıktı. Burayı tekrar yapacağım. Şöyle tepeye bir yapıyorum. Kapatmadan köşe kısmına bir fıstık, İkisini birden kapattım. Şimdi köşe kısmı olduğu için tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, şöyle yarım kapattım. İlk yaptığım fıstığın tepesine girdim. Hepsini birden çektim. Bir zincir çektim. Bu şekilde etrafını tamamlamış olduk. Eğer boyut size kısa gelirse daha da etrafından tamamlayabilirsiniz. Benim için yeterli bu şekilde. Kenar oyası da yapmadım. Orta kısım renkli olduğu için modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.